Bizim odada iki tane başkan geçmiş gelmiş.
Aylık olan geleneksel esnaf dayanışması kahvaltısı bugün de Zebzeci Odası Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri bu kahvaltıyı vermiş oldu. Her şeyden önce ülkenin dirliği, birliği, beraberliğidir. Dün yine iki tane şehit verdik. Allah rahmet eylesin. Yaralara da acil şifalar diliyoruz. Ama bizler de bir bütün olduğumuz müddet içerisinde, değerli böyle mülki amirlerimiz olduğu müddet içerisinde birlik beraberliğimizi ellerinden geldiği kadar bozamayacaklar. Bunlara da bizler fırsat vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu vesileyle de yine ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biraz önce Uğur Başkan dedi, nerede kalmıştık diye söyledi. Bir 2,5-3 ay ayrı kalmıştık, evet. Tabii malum İskenderun'un yaz sezonu, işlerin çok yoğun olduğu dönem. Ama hakikaten sonuç itibariyle 3 ay sonra da olsa, şükür olsun hep beraber bir araya geldik. Hakikaten gene huzur ortamında, birlik ortamında, ekonominin, toplumsal bütünlüğün coştuğu anlamda bir araya geldik. Bu bizim için bir sevinç, bir gurur. Hepimiz de biliyoruz ki İskenderun'umuzun coğrafi konumu, ekonomik konumu, kültürel konumu hakikaten ülkemizde çok önemli bir yere sahip. Burada da sizlerin, siz esnaflarımızın, siz değerli başkanların gösterdiği gayret hakikaten en temel unsur, en motive edici unsur olarak gözüküyor. Dolayısıyla inşallah hep beraber olacağız. Ben değerli oda üyelerimize, değerli başkanımıza hakikaten teşekkür ediyorum. İskenderun'a işte böyle bir birliktelik, böyle güzellikler yaraşır. Bu güzelliği de sizler yaratıyorsunuz. Biz de inşallah sizlerin yarattığı bu güzellik içerisinde hep beraber olmaya çalışacağız. Sizden de Allah razı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.